Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte söz verdiğim gibi Surge'ü aldım. Surge'de kasacağız. yedi, yedi kazanma serisi, beş kademe, dört seviye kasacağız yani. Bir bin üç yüze kadar kasacağız. Yani kırk sekiz kupa kasacağız. kırk sekiz kupa demek çok az bir şey demek. Surge neredeyse sıfır gibi bir şey. Yeni çıkan karakter gibi. O yüzden Surge'ü bir on kademeye çıkaracağız. Şöyle. Ben susayım da sesini duyun. Şimdi duydunuz sesini zaten. Frank var. Frank. Frank var yanımızda. Onunla beraber birinci olacağız diye düşünüyorum. Çok vuruyor kendisi dört seviye olmasına rağmen. Tabii ki her zaman gibi. Bu işaret gelmesi olmaz. Tamam. Şöyle gidelim. Anasını satayım ya, geberdik. Ah, çekmiyor internet. Kes onu, kes onu, kes onu. Helal sana lan, nasıl kesti ulti? Harbiden ultiyle kesti. Şöyle gidelim. Bakalım bulmaya çalışalım oğlum. O keser zaten. Şöyle. O ne oluyor lan? Yes. Lan bu sekiz kademe değil miydi? Bana mı öyle? Neyse. Yarınki videoda Surge yirmi kademe oluyor. yirmi kademe yapamayız da on beş kademe yapıyoruz. Yarın saat on beş çift sıfırda, yani üç, öğlen üçte bu video yayınlanmış olacak. Ah be. Kaç Mip, dikkat lan, kazanma serim var, kaç. Dragon kaç. Oğlum bak en az, en, en az üçe girmemiz lazım. En az üç. En az üçe girmemiz lazım.
Tamam o sekiz butonu kesin. Ben de Frank'ı alayım. Aa, ultisi varmış lan, ben bilmiyordum. Allah kahretmesin beni. Şimdi onu keserse çok iyi ya. Hadi lan Şilli. Hadi lan Şilli. Onu kesersen. Evet, takım var herhalde. Ah, net birinciyiz. Net bizde o. Ulti basacaktı, basamadı ya. Oğlum on dört geliyor lan. Yuvan. Neyse arkadaşlar, birazdan oluyor zaten. Birazdan videomuzun sonu. Oğlum dört dakika olmuş lan. Hayır, dört dakika. dört dakika video mu olur? Ha, olmaz değil mi dört dakika video? <laughs> Kes kutuyu, kes kutuyu. Abi dolmuyor ki Surge'ün şeyi ya. Ne arkadaşlar. Ben geri de videonun sonuna gelirim ama. on dakika filan olur biz. Surge'ü on kademe yapınca. Gel lan buraya. Surge içinden geçmeye çalış. Ay gel. İçinden geçecek şimdi. Frank mi geçecek, ben mi geçeceğim acaba? Bekleyelim burada, zaten onlar birbirini kesiyor. Kessin, birinci olur. Onların ikisi de bence tek kişi. Aynen. Ay Frank git al onu. Oğlum bak, Mortis dua etsin benim internetim çek. İşim bitti lan. Sen kimsin oğlum?
Şu çalın içinde mi duracağım? Nerede doğdu ha? Yes! Kaç olduk? on dört doksan dört. Ya B'yi açacağız. B'yi B'yi. B B. Oğlum bence neyse ya. Ben B'yi açmadan değiştirecektim de de de. Neyse artık geçti o. Geçti o. Geçti aslanım. Oğlum ben hiç bugün kanalıma bakmadım. Acaba kaç abone oldu? Arkadaşlar eğer patlıcanı bilmem ne bilmem ne kırk dördü geçersek size helal olsun diyeceğim. Ama gebereceğim galiba. Kaç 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 kaç. Lan bana bir şey yap. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar sıçtık galiba. Burada birinci olamayacağız. Ama yine de artık. Nasıl lan? Eksilik değil mi? Gitti kazanma serisi. Gitti gitti. Bak burada kimi veriyor başka? Değiştirelim. Bo hayır oğlum, Bo çok. Bir kim oğlum ya? Neyse let's go. Son turumuz bu. Bir ya ay bir diyorum Bo'yu almaya. Koş koştur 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 koştur. Oğlum Surge çok komik koşuyor ya. Harbi baksana. Çok komik koşmuyor mu? Bana bence ko koşuşu aşırı komik yani. Net kestik bunları biz.
Bunu şey keser. Tek attık. Tek attık. sekiz kademe olmuş. Şimdi geliyor. Boğumuz geliyor. Alan kontrolü. Destansı bunu da açarız. Bu, bu Muros'un. Bu tabii ki de. Buradan da ne kadar kaldı acaba? Bunu açamayız işte. Tıklan iki kal. Kale. Öyle yüz yirmi geldi, tamam. on kademe yapınca bırakacağım. Oo, iki savaşçı açtık. Bul. Bo. Bir tane destansı, bir tane şey açtık. Ender. Bak bence bak. Bir altı tur oynarsak videomuzun sonuna gelebiliriz. altı turda on iki dakika yapıyor. yirmi iki dakika oldu. Eğer birazcık hızlı bitirirsek bir yirmi dakikaya düşebilir. Bak mesela Pem böyle yapınca bir iki yüz saniye düşüyor. Şöyle. Duvarın içinden geçiyor mermimiz. Baksana duvarın içine vermiş şeyi. Oha lan, duvarın içinden vuruyor. Gebereceğim galiba. Hadi en az ilk üçe girersek iyidir. Bizim için iyidir. Sıçtık. Sıçtık. Üçe girdik değil mi? Girmişiz aynen. Böyle turlar olunca bize kupa kay ay zaman kaybettiriyor. Arkadaşlar ben bunu ben bunu maxlamaya çalışayım mı Surge'ü? Yorumlarda belirtin. Hatta ben ben şey anket diyorum. Ben toplulukta şey açacağım ve onun mesajlarına yazın, videonun değil. Lan ne oldu? Allah kahretmesin. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay.